Cep telefonunuzun ekranı kırıldı ise dokunmatiği dahi çalışmıyor, ekran görüntüsü yok ise buradaki gibi ekranın tamamen değişmesi gerekiyor. Dokunmatiği çalışıyor ve ekran görüntüsü varsa ön camının değişmesi yeterli oluyor. Bunun için daha uyguna yapabileceğiniz tamir merkezleri bulunuyor. Çünkü bunun için özel makineler kullanılıyor. Ama ekranın kendisini almaktan daha uygun fiyata sorun çözülmüş olabiliyor. Gördüğünüz gibi cep telefonu açmak için bir e, kredi kartı ya da bunun için uygun aparatlar var. Onlarla ekranın belli noktalarından basarak, kastırarak açıyorsunuz. Açtıktan sonra genelde üst kısımdaki anakartın bulunduğu yerdeki bütün vidaları çıkartıyorsunuz. Vidaları çıkarttıktan sonra üst kapağı alıyoruz. Tabi bundan önce dokunmatik yüzeyi de alıyoruz. Pil ve diğer ekran soketini de çıkarttıktan sonra ön çerçeveyi kırılan noktadan başlayarak, ben burada falçata kullanıyorum. Dikkatli olunuz eğer falçata kullanacaksanız. Herhangi bir yerinizi kesebilir. Camla da çalıştığınız için oradaki parçalar elinize ya da herhangi bir yerinizi kesebilir. Bunu plastik ince tabakalarla da yapabilirsiniz. Ben burada cımbızla da yapabilirsiniz. Ben burada cımbız kullanıyorum. Ucu sivri bir cımbız. Bir noktadan kaldırdım. Yavaş yavaş kenarlarından açarak bir noktasını açtım ve diğer tarafı rahatlıkla zaten kalkıyor. Ve şu an ekranı tamamen aldım. Kırılan tarafı. Ekranı aldıktan sonra eğer çerçevede kalan parçalar varsa, buradaki gibi mesela üst tarafta kalmıştı. Bunu cımbız yardımıyla ya da fırçayla, sert telleri olan bir fırçayla temizleyeceksiniz. Temizlemeniz gerekiyor. Aksi takdirde yeni ekran yerine oturmayacaktır. Tamamen pürüzsüz bir ortam olması gerekiyor. Burada kalın parçaları aldıktan sonra sert fırçayla iyice temizlemeye çalışıyorum.
Ama burada kamera vesaire, kamera ya da elektronik aletler eğer görünüyorsa ona dikkat etmeniz gerekiyor. Zarar vermeden yapmanız lazım bu işlemi. Temizleme işlemi bittikten sonra yeni ekranı kontrol etmemiz gerekiyor. Arkadan ters takmak biraz zor olduğu için ön taraftan takıp yerine oturtmadan soketini takıyorum. Pil bağlantılarını da yaptıktan sonra cihazı açacağım. Şu an ekranı oturtmadım. Ve açıldı. Görüntü geldi. Bundan sonra test yapmam gerekiyor. Neyin testi? Ekranın tamamen bütün noktaların çalışıp çalışmamadığının kontrolünü yapmam gerekiyor. Bunun için bir uygulama indirmem lazım. Ben bu uygulamayı kullanıyorum. Touch Screen Test diye. Tüm her noktaya iyice parmağımla gezdirerek dokunma işleminin yapılıp yapılmadığını kontrol ediyorum. Burada gayet herhangi bir sorun yok. Her, her noktadan dokunmatik algılanıyor. Cihazı tekrar kapatıyorum. Kapattıktan sonra tekrar ekranı çıkartıp alt çerçeveye, yani ekranı tutan kısma yapıştırıcı süreceğim. Bunun için özel bir yapıştırıcı var. Ucu metal. Çok fazla taşırmadan kenarlara, çerçevenin asıl değeceği noktalara hafif bir şekilde yapıştırıcıyı sürüyorum. Kameranın olduğu yerde dikkat etmeniz lazım. Kameranın üzerine yapıştırıcı gelmemesi için. Yapıştırıcıyı sürdüm. Kameranın üzerindeki bir parça vardı. Onu da yerine yerleştirdim. Ekranı yerine oturtmadan önce soketini de taktım ve yerine oturttum. Her noktasından, köşelerden yavaş yavaş bastırarak yerine oturmasını sağladım. Yerine oturduğundan emin olduktan sonra yandaki yapıştırıcı artıklarını temizliyorum.
Temizleme işlemi bittikten sonra tekrar bir açıp kontrol edeceğim. Soketleri kontrol ettim. Açtım ve görüntü geldi. Tekrar bu noktada bir ekran kontrolü yapacağım. Tamamen kapağı kapatmadan her şeyi görmem lazım. Çünkü sorunlar olabilir. Tekrar kapattım ve arka anakartın üzerindeki parçayı yerine takıyorum. Vidaları çok fazla sıkmamaya özen gösterin. Söktüğünüz andaki kuvvetle sık-, sıkarsanız sorun olmayacaktır. Eğer bu işlemi servise vermiş olsaydım bu işlem için altı yüz elli lira civarında bir meblağ benden talep edecekti. Ama ben bunu kendi yöntemleriyle gördüğünüz gibi kendim değiştirdim. Kendim temin ettim. iki yüz altmış lira civarında ekrana verdim. yirmi lira yapıştırıcıya verdim ve bu şekilde yaklaşık üç yüz liraya civarında bir meblağ ile bu işlemi sonuca erdirdim. Eğer siz de yapmak isterseniz çok zor olmadığını hem kendiniz için hem cebiniz için daha iyi olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler.